Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoya like atarsanız arkadaşlar bu Five Nights at Freddy's'in arkadaşlar ikinin devamı gelebilir. Ben bunun birin, birincisini çekmiştim ya arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Yani arkadaşlar yakında yakında Five Nights at Freddy's üçüncü bölümde gelebilir. üçüncü oyunu da gelebilir arkadaşlar. Şimdi biz ikincisini oynuyoruz. Arkadaşlar new game diyorsunuz ve başlıyoruz. Have fun tilt. Hadi bakalım. Bu animatriklerden şey kaçmamız lazım. Yani kaçmamız lazım değil de. Yani bu animatrikten saklanacaksınız arkadaşlar. Saat on iki ve birinci gece. Ve birinci geceydi. Ve biz beklenmedik bir olayda buraya gelmiştik. Arkadaşlar bizimkiler burada. Tamam. Önemli olan, önemli olan bizimkiler değil. Bunlar değil. Önemli olan Puppet'ın olduğu yer. Puppet olmazsa bak şöyle iki üç kere mayıtla böyle bakalım. Bu da maske arkadaşlar. Mesela mesela şurada Foxy olduğunu düşünün. Mesela şurada şey olduğunu düşünün. Dur kardeşim. Şurada Men niye yazmıyor lan kaleme? Şurada Mangle olduğunu düşünün ya da Golden Freddy. O geldi maskesinizi maskenizi böyle takarsanız o gitten hemen çıkarıp böyle Puppet'ın müziğini yapabilirsiniz. Bizimkiler burada, bakın bir. Bizimkiler burada. Bonnie, Freddy ve çıkar. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim tuşuna unutmayın arkadaşlar. Bunun serilerine devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bir de önemli olan bildirim tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Ama balon boy da buradan bazenler ya soldan ya sağdan gelirse pillerinizi çalıyor. Yani Puppet'ın böyle bir özelliği var. Ay Balon Boy'un böyle bir özelliği var. İşte Balon Boy burada. Dediğim kişi burada arkadaşlar. Balondan balons yazan kişimiz. Şurada da Puppet duruyor arkadaşlar. Flashlight'ımızın şarjı bitmesin. Böyle bakalım. Sadece bize bu lazım. Buraya ve buraya. Bing. Bakın Freddy'nin burnuna bakalım. İşte böyle bir özellik var ya. Hud. Hmm, bizimkiler nerede? Bizimkiler hala duruyor. Puppet da burada. Eğer müziği, Puppet'ın müziğini bir çok bak Mangle dediğim işte bu. İşte Puppet'ın müziğini çok bitirirseniz arkadaşlar Puppet e, müziği bitiyor arkadaşlar. Bizi bir daha müziğini yapamıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Puppet'ın müziği bittikten sonra Puppet ya şuradan ya şuradan ya da şuradan çıkıyor. Bakın burada burada çok çıkıyor. Yani Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım aslında arkadaşlar. Eğer Puppet'ın müziğini bitirirseniz olacaklar oluyor da bizimkiler duruyor. Bizimkiler de önemli aslında.
Evet arkadaşlar, vallahi çok korkunç bir oyunlar oynuyoruz ya. Biz niye bu işin içine girdik agalar yahut. İyi, Puppet'ın bizi birazcık sürsün ya. Hiçbir şey yok. Şunu. Tamam, hiç kimse yok. Bizimkiler burada. Mangle önemli. Mangle çok önemli arkadaşlar. Yahut Mangle neredesin? İşte White'lar. Aha. Biz gittik. Allah rahmet eylesin. Buradasın. Buradasın. On beni konuşturdu yahut. Selamünaleyküm. Selam aleyküm. Tamam. Papıt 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 biliyorum. Aha, unuttum ya. Bunu unutmamam lazım arkadaşlar. Unutursam olmaz arkadaşlar yani. Unutmamam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yok burada. Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım. Arkadaşlar evet, Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım. Onu öğrendim. Puppet bizi aslında içinden korumaya çalışıyor bizi. Freddy sen ne zamandan canlanacaksın? Anne Chica burada. Ay anne Chica demişim. Toy Chica ya, anne Chica demişim. Merhaba. Bu ne hale burada? Oğlum siz yorulmuyorsunuz mu lan? Oğlum dibindeyim lan. Gidiversen işte bitecek. Senin ben. Uy, Freddy gelmiş. Gitmiş, tamam, gitti gitti. Ne oluyor agalar? Agalar ölüyoruz agalar. Şu yanlara da bakmamız lazım ya. Tamam, şu ventlere de. Ne? Freddy hemen nasıl buraya geçti? Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle Five Nights at Freddy's Security ne, ne Security Breach Yok. Freddy burada. Anne Chica yok. Ananı satayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Of. Game over. Arkadaşlar korktum yahut. O neydi lan? Allah Allah. Sadece bir şeye bakacaktım ya. Neyse ya. Bir daha mı oynayalım yoksa diğer videoda mı oynayalım onu? Arkadaşlar sizce bir daha mı oynayalım? Hadi lan sizi mi kıracağım, hadi bir daha oynayalım. Hadi bir daha oynadıktan sonra ben videoyu bırakacağım artık. Yani videoyu bırakacağım, yani bitireceğim. Tamam, yine geldik mekana. Hadi bakalım, bizimkiler burada, malsınız siz. Tamam, Puppet'ın müziğini bitirmeyelim. Hala birinci gecedeyiz ya. Pink. Tamam. Tamam. Hemen flashlight'ımız, biz, biz de birazcık dinlenelim Freddy olarak yani, değil mi? Bir Freddy olarak da biz de dinlenemeyiz magalar. Değil mi yani? Tamam, şimdi bizimkiler burada. Tamam. Arkadaşlar Bonnie yerken telefonu attırdım. Bra. Bra. Agalar Bonnie şöyle bir ince telefonu attırdım yahu. Kalbim gidecekti orada. Bakın agalar. Agalar Mangle, Freddy, Chica, Bonnie. Bizimkiler de burada zaten. Flashlight'ımızın şarjını bitirelim. Arkadaşlar flashlight biz nasıl yapıyoruz acaba? Bir dakika agalar. Agalar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bunu her defa söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Bu ventlere de bakmamız lazım arkadaşlar. Bu ventler bizim ventlerimiz. Yani şu ventler herhalde. Değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim ventlerimiz mi arkadaşlar? Like atın, abone olun. Birinci gece. Evet, birinci saat. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak Mangle Play. Party. Fat. Rock. Bonnie mi gitti lan? Yok, Bonnie duruyor. Arkadaşlar bak, kameraya çok bakmayacaksınız. Eğer kameraya çok bakarsanız böyle böyle benim gibi çok bakarsanız böyle jumpscare mi yersiniz? Yemek mi yersiniz? Pasta mı yersiniz? Onu ben gerisini bilmem. Merhaba. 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 Tamam, çok merhaba demeyelim. Onlar bize sonradan merhaba diyecek. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Vallahi korkuyorum ya. Tırstım az önce. O neydi ya? Yahut Bonnie üstüme atladı resmen ya. Neyse. Bizimkiler burada. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için bakın bir daha oynuyorum. Yaptım hemen başlamış be. Hoppa. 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 Arkadaşlar yeni yetenek geçirdim.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Puppet'ım Puppet burada. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet, durun yeri boş ver bir dakika. Video durduracaktım da. Durdurmayayım. Arkadaşlar şu resimler ne anlatıyor? Şurada. İşaretledim yer. Bilmiyorum vallahi. Bizimkiler burada. Aga Puppet'ın müziğini unutmuşum ya. Dur ben bunu sonuna kadar dayayım da. Heh. Puppet'ın müziğini unutmuşum be yahut. Siz siz olun, sakın Puppet'ın müziğini unutmayın. Vallahi ben çok tehlike yaşarım böyle. Agalar gördünüz mü, flashlight'ımın şarjını hiç bitirmiyor mu ya? Aha bu ne gitmiş. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada. Aa buldum. Agalar Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım. Şu metlere bakalım, hiç kimse yok değil mi? Yeni girdik ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Göbekli Freddy sizi yer yoksa. Vay da. Yahut ben kamerada kaldım değil mi? Ya ben orada arkadaşlar kamerada sakın şey yapmayın yoksa şey oluyor. Şarjınız biter yoksa. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim geri. İki dakikalığına işim çıktı. Ha, bir dakikalığına. İşim çıktı, bizimkiler burada. Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım. Agalar gördüğünüz gibi. Agalar Poppy Playtime Chapter bir mobil oynamamı istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum bunlar hala canlanmadı. Oho sizin bunu var ya. Ay korktum. Burada yok. Burada da yok. Oldukları böyle maskeyi takacağız. Ben hiç maske takmıyorum. Merhaba. Gitmiş, merhaba gitmiş. Puppet'ın müziğini bitirmemek lazım. Arkadaşlar şarjımız son. Bunu da harcamayalım. Bence böyle her yere ışık tutarsam olacakları çok kötü. Ne? Bu ne mi? Maske. Merhaba, merhaba, merhaba. Aleykümselam ablam.
Arkadaşlar korktum yahut. Freddy var, bir şey olmaz. Tamam, hiç kimse yok burada. Tamam. Arkadaşlar Freddy burada, ne yapacağım? Nasıl? Arkadaşlar geçtim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Dedim arkadaşlar, sizin için geçerim. İkinci gece oynamayacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir diğer bölümde oynarım ben.